Arkamdan da motor geliyor. Motorculardan korkuyorum abi. Benim arkamdan gelme bari, senden kaçıyorum ben. Hadi geç erkek. Ben geçemiyorum. Sen geç. Rica ederim, ne demek. Bak ben cesaret edemedim. Dur, senin geçtiğin yerden ben de geçerim herhalde. Ha? Aç yolu, aç. Aç kardeş. Sağ ol, teşekkür ederim. Kornaya basa basa gideceğiz demek ki. Ben geçiyorum. Haber veriyorum. Abi ben arkandayım. Gördün mü beni? <laughs> Ay mazot kokuyor. Yerdeki mazot mu acaba? Abi çok sert ya. Dur. Girme motorcu. Şimdi kızacak bana. Niye kızıyorsun? La sola çek de geçeyim la. Teşekkür ederim. <laughs> Adam, nasıl teşekkür ediyorum. Bak şimdi arkamdaki geliyor ya, biraz sola yanaşsana. Tırdan korkuyorsun biliyorum ama sana çarpmak istemiyorum. Yanaş tıra, yanaş. Heh, sağ ol. Basa basa gideceğim ya. Neyse buraya kadar çıkmış olmam mucize. Gördün mü? Buraya kadar nasıl geldim ya? Ayağım frende, bir elim ön frene yakın. Sonra herkes erkek, gördün mü? Ben şöyle geçeceğim. Herkes yapıştırıyor, aradan geçiyor ya. Motora da kıyamıyorum. Hani böyle... Ah bak gördün mü? Lan niye durdun? Niye durdun şimdi? Çok terbiyeli bir insan sayılmıyorum zaten. <sighs> Ya birdenbire niye frene basıyorsun abi? Yolda verme yani. Burası İstanbul, kim kime yol veriyor da sen önündeki de yol verdin. Oh. Şu zamanda olmak ister miydim acaba? Hepsinin yapıldığı bir zamanda. Şimdi dıştan gireceğim. Bakıyorum, bakıyorum yolun en sonuna. Yol dönüyor, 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 dönüyor. Ne kadar dönüyor? Arkamdaki araba müsait. Yolun düzeldiğini gördüm mü yatırdım.
Çok yatırmak değil, çok yatırmamak marifet. Aldığım eğitimden. Ay, yatırdım, şöyle yatırdım, böyle yatırdım diyorlar ya. Yok abi. Bak buraya gelene kadar ter içinde kaldım. Hava sıcak değil şu an. Serin hava var ama strese giriyorum abi ben. Trafikte strese giriyorum yani. Yani İstanbul trafiğinden korkmuyorum, ne varmış bunda, biz şöyle erkeğiz, böyle sürücüyüz falan diyenlerin de korktuğunu düşünüyorum. Bence korku insani bir duygu, erkeklikle ilgili bir şey değil. Korkabilir, erkekler de korkabilir, erkekler de ağlayabilir. Şu an bu motor hangi modda acaba? Sport. Ay sport. Sportta kalmak istiyordum. Beyine geçti. Geçme abi. User 1. Eco değil. Standart değil. Sport. Ha bak sporttayım şimdi. Sportta güzel çıkıyor rampaları. Ben bak yolun ortasında durmuş, hiçbir uyarı işareti yok. Arkasına bakıyor. Abi bakmak bir şey ifade etmiyor. Şak diye çarparlar vallahi. Hop. Bence yolun bu şeridine geçmek lazımdı. Ben yanlış şeride geçtim. Değil mi? Ayna da çok gözükmüyor lan. Bu aynaya ne olmuş böyle? Kask koydum herhalde. Kask koyunca yamuldu. Yani biraz daha yukarı çekersek. Heh, oldu. Bu da iyi, bu da iyi. Mesela bu beni görmez. Buradan geçerim ama bu beni görmez abi. Yani birdenbire kırabilir. Abi sen de ne kadar kibarsın ya Mercedesçi. Ha? Yol vermek için bana elinden geleni yapıyorsun yani. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçiyorum. Bak geçiyorum. Geçtim. Sağ ol. Ay seni seviyorum kornasıydı bu. Şimdi arabaları keşke böyle her motorda dat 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 diye ses çıksa. Niye biliyor musun? Görmüyorlar, görmüyorlar. Hayalet sürücüyüz. Geç abi, arkadan geliyorsun. Arkadan motorcular geliyor. Şimdi ben nereden gideceğim? Direkt gideceğim herhalde.
Sağımdan solumdan yapıştırdı geliyorlar ya. Arkamda sıra oldular. <laughs> Ben şimdi bunların önüne geçip yavaş yavaş gideceğim. Daha yeni 1000 kilometre yol yaptım. Şu an rodaj, bak arkamdan geldi giriyor. Geç hadi geç. 1000 kilometre yol yaptım. Yani bu İstanbul'dan çıktım, Çanakkale, ondan sonra Balıkesir, Cunda Balıkesir, tekrar bu tarafa geldim. Çok rahat bir şekilde. Heh. Geçemeyeceğim. Ne demeye girdin oraya? Motorcu geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Bu kadar strese girmedim ya. Yollarda. Gerçekten hızlı gitmek değil, yavaş gitmek marifet. Şundan geçiyorum. Beni görüyor musun abi? Geçtim. Polis arabası. Polis arabasında geçecek miyim? Geçeceğim. Hatta korna bile çalarım. Çekil kenara. Şaka şaka. Geçiyorum, geçiyorum. Abi saygılar. <laughs> Korkudan geçemedim lan. Arkamdan bir ses geliyor. Oo, arkadaki iyi bir motoru var galiba. <laughs> Bilemedim. Motoru iyiyse de değilse de sesi iyi yani. Oo. Ben de sport moddayım. Neyime yani, ne diye spor modu aldın ki? Trafik mı var yani, açık mı yol? Basacaksın gideceksin mi? Ne yapacaksın spor modda? Arkama ip gibi dizildiler vallahi. Evet, interkom. <sighs> İnterkom çalışmıyor. Çalışıyor mu çalışmıyor mu emin değilim. Önüme bakıyorum ya. Stresten önüme bakıyorum. İleri bak Özlem, ileri. İleri bakarsan gideceksin. Bacaklarını sık biraz. Bak bu buraya dönebilir. Bakıyor çünkü. Yok, dönmedi. Şu arkamdakiler bir gitsin ya. Beni strese sokuyorsunuz. Bas erkek, bas. Bas lan bas. Sen de bas. Tamam. Rahatladınız mı? İnterkomun şarjı yok. Telefon çalıyor. Neyse ileride bir yerde durayım.
Intercom'u şarja koy, Insta 360'ı şarja koy. Kask kamerasını şarja koy, telefonunu şarja koy, bataryalarını şarja koy. Powerbank, powerbank'i unutma, powerbank'i şarja koy. Yolda da şarjım bitebilir çünkü. Şarj önemli. Evet. Neyse, çoğu kısım gitti. Şimdi navigasyonu da açmadım. Bu yoldan nasıl, nereden tam o Şişli'ye dönüleceğini bilmiyorum. Neyse, ileride bir dururum. Bu NC'de yenilerinde şeyi de bir garip yere koymuşlar ya. Kornayı. Bulamıyorum kornayı. Elimi atıyorum atıyorum <laughs> korna yok. Şimdi nereden gideceğiz? Esenkent. Soldan gişelere doğru geçeceğiz. Polis. Polis misin sen? Çakarlı araba yetişti arkamdan. İyi yetiştin. Ama ben seni de geçeceğim. Tamam. İşte şöyle bir şerit olsun. Ne güzel. Heh. Geçeyim mi? Geçtim. Uuu, mecbur bu tarafa gidiyormuşuz. Kapatmışlar buraları da. Tabii bu kadar trafik olur. Abi sadece iki tane HGS açık ya. Ayıp vallahi. Şimdi şu ikisinin arasından geçerim normalde. Ama aptallık olur işte. Bak 3 saniye bekledim bunu yapmak için. Tabii buradan hızlı giremiyorum. Bak şimdi. Şuradan geniş alınca bütün arabaları gördüm. Şuradan dar girseydim direkt küt diye şuna çarpabilirdim. O yüzden geniş alıyorum. Evet. En zevkli kısmı burası İstanbul'da. Motor sürmenin. Çünkü önümde arabalar dizili, ben aheste aheste geçiyorum. Şuna bak diye küfür ediyorlar <laughs> belki. Şurada bir yerde durmam lazım. Tamam, biliyorum telefon çalıyor ama durabilecek bir alanda değilim.
Sen niye emniyet şeridinden gidiyorsun? Sana şuradan cezayı çaksınlar da gör. İki elim <laughs> müsait olmadığı için yapamadım hareketi. İkinci EDS'ye geçtim. Bir de 34 plakasın. İnşallah bir şeyine güveniyorsundur. <laughs> Yok, güvenmiyorsun. Yok, güveniyorum vallahi. Hala emniyet şeridinden gidiyorsun. Evet, bak bir şeride girecek mesela. Sinyal veriyor. İşte buradan birdenbire şunu görüp de şeride atlayabilir insanlar, biliyor musun? Bu gidiyor, ben niye gitmiyorum diye. Halbuki o ceza yiyeceğini biliyor mu acaba? Vallahi iyi cesaretle hızlı gidiyorsun ha. Biri sağdan bir yapıştırdın mı? Neyse, ben kornaya basa basa gideceğim abi. Şimdi müsait bir yerde durmam lazım. Oh. Şöyle yol olsa, değil mi? İşte bu trafik ne yani? Bu trafik ne? Bak. Soldan girmeye niyeti var yani. Girecek. Yok. İşte buradan basıp gidemiyorsun. Yani motorcular gidiyor ya emniyet şeridinden hızlı bir şekilde. Hadi soldaki kırarsa, bak öndeki kırdı bile. Onu gören arkasındaki de kırabilir. Abi bak. O da onu gördü, o da kırdı. Emniyet şeridine. Şuradaki uzun çizgi geçemezsin demek bu tarafa. Bunların yaptığı doğru değil şu an. Bak, komple emniyet şeridinden gittiler. Şimdi kısa çizgi oldu. Şimdi buradan dönmeleri gerekiyordu. Şimdi şurada 2 dakika duracağım. Burada mı dursam? Durayım mı? Durayım mı? Tehlikeli bir yer mi? Durdum. 2 dakika bekleyeceğiz.
Noktasyon dönüşü.